Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber robot yapma videosunun devamını yapacağız. Bugün robot yapma videosunu e, yani robotu boyayacaktım. Yorum hiç kimse hangi renkte boyayacağımı atmamış. Ben de hep bütün renkleri kullanayım dedim. Ama sonra vazgeçtim. Evet, turuncuyu kullanacağım. Ee, sarıyı kullanacağım. Ve şunları kullanayım ben. Ya da hepsini kullanalım bence. Neyse arkadaşlar, ben ben videoyu da öbür video dediğim gibi durdurayım. Ve ondan sonra da size nasıl yaptığımı anlatayım robotu. Ee, burada arkadaşlar e, size söyleyeyim de ben böyle etkinlik videosuna başlayacağım artık. Ee, ondan dolayı her gün izleyebilirsiniz. Her gün bir video atmaya çalışırım. Neyse ben videoyu durdurayım en iyisi. Boyamaya geçeyim. Evet arkadaşlar, bitti, boyaması da böyle oldu. Ee, benim yaptığım robot böyle bir robot. Siz de istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ee, neyse bugünkü videomuzda bu kadar ki öbür videolarımızda görüş, e, görüşmek üzere. Abone olmayı e, ve like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hep, hepinize hoşça kal. Hoşça kalın.